Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı restoranların birinde böyle görüntülenmiş ve arkadaşlar o arkadaşlarıyla birlikte e, görüntülemiş, kafede oturmuşlar, çok güzel gün geçirmişler e, ve birbirlerine karşı çok güzel samimi bir şekilde bazı sorular sormuşlar ve bu soruların cevabını vermişler ve fanlar, izleyicileriyle paylaşmışlar ve bu e, paylaşım herkes çok mutlu etmiş ve fanlar böyle paylaşımlar yapmalarını istiyor. Hazal Subaşı ise söz vermiş ve hep böyle paylaşım yapmaya devam edeceğini söylemiş. Arkadaşlar, biz de Hazal Subaşı hakkında bilmediğimiz soruları soraraktan cevabını alabiliriz. Çok sabırsızlandık. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.